Tense agreement'ı görmekteyiz. Şimdi tense agreement aslında çok karıştırılan bir e, nokta. Yani çünkü baktığınızda işte iki tane, üç tane çıkan münferit tense soruları var. Bunların içerisinde bazen biliyorsunuz noun clause'lar, işte ara cümlelerden oluşan adjective clause'lardaki tense uyumları sorulabiliyor. Çok da güzel, çok da kalifiye sorular geliyor biliyorsunuz burada. Bu bağlamda e, buraya değinmeden geçmek tabii ki olmaz. Burada e, önemli olan bir husus var. Onu hemen tablomuz üzerinden size anlatmaya çalışayım. Şimdi bir main clause kısmımız var, bir de noun clause kısmımız var. Şimdi main clause kısmı neydi? Noun clause kısmı neydi diye sormayacaksınız inşallah ama unutan arkadaşlarımız için biraz daha şu cümleye yakın bakarlarsa biliyorsunuz hemen şurada bir e, şöyle yazalım. Şimdi bizim biliyorsunuz bir öznemiz vardı. Arkadan gelen bir yüklemiz vardı. Arkadan da gelen bir nesnemiz söz konusu. Doğru mu? Doğru. Bunlardan nesne ile özne noun clause olabilir idi. Şimdi main clause kısmımızdan bahsettiğimiz kısım, yani eğer bizim noun clause'umuz nesne ise şayet o zaman şu kısımdan bahsediyoruz. Ki tense olacağı için haliyle yüklem. Eğer burasını kullanıyorsak o zaman bu tarafa bakıyoruz. E gene işin içerisinde yüklem var. E şimdi o zaman main clause kısmına baktığımızda main clause kısmının present olması durumunda, yani şuranın arkadaşlar dikkatinizi çekiyorum. Present tense olması durumunda acaba özne ya da nesne konumunda fark etmiyor. İkisinden birisi noun clause olduğunda ne kullanabiliyormuşum? İsterseniz onu bir göz atalım. Bakın hem present kullanabiliyorum, hem past kullanabiliyorum, hem future kullanabiliyorum. Hepsini kullanabiliyorum. Present kullanabiliyorum, past kullanabiliyorum ve future kullanabiliyorum. Sıkıntı söz konusu değil. Örneğe bakalım. I have heard that she passed the exam yesterday. Şimdi peki neden kullanabiliyorum? Aslında burada gizli olan bir anlatım var. Bakın duydum. Neyi duydum? Onun diyor dün sınavı geçtiğini duydum. Şimdi sınavı geçme eylemi ne zaman tamamlanmış? Dün tamamlanmış. O zaman ben oradaki e, ifadenin işte noun clause içerisindeki ifadeyi tutup da bugüne ya da geleceğe ya da present'a, perfect'e çekemem. Dün iş tamamlanmış. Peki ben ne zaman duymuşum? Ki ana cümleden bahsediyorum. Yeni duymuşum. Belki bugün gün içerisinde duydum. E, o zaman benim bu iki ifade arasındaki zaman farkını çok rahat bir şekilde e, yazabilmem lazım ki örnekte de zaten ifade edilmiş. İkisinin arasında bir farklılık söz konusu olabilir. Tense uyum açısından söylüyorum bakın.
Peki şeye bakalım, ikinci cümleye bakalım. I know that Catherine will be in Paris. Will be olacak, şuraya be'sini unutmuşuz. I know that Catherine will be in Paris next week. Şimdi gelecek hafta Paris'te olacağını biliyorum. Şimdi ben ne zaman biliyorum? Şu anda biliyorum arkadaşım. Bu benim bildiğim bir gerçek. Peki Catherine'in Paris'te ne zaman olacağını söyleyelim mi? Evet. Gelecek hafta olacak. O zaman gene tense arasında bir farklılık söz konusu olabilir. Peki şimdi şu olaya bir bakalım. Bakın, burada önemli bir nokta var. Hazır mısınız gençler? Evet, hadi bakalım. Eğer main clause'un past ise, yani şurası past ise bu sefer özne ya da nesne konumunda fark etmiyor. Ee, o noun clause'lar tense'i ne olacak? Bakın, arada sadece şöyle bir fark var. Ya past olacak ya present olacak. Peki neden past ya da neden present? Ve yukarıdaki anlam kurgusundaki future'ı neden çıkarttık? Çok basit bir açıklaması var. Bakınız şimdi. Önce basitten bir başlayalım. Şurada önemli bir noktamız var. Hani present nasıl kullanabiliyoruz diye. Bakın, altta açıklamasını yapmışız biz. Eğer bilimsel gerçek, genel geçer bir doğru, tarihi bir ifade varsa present tense tercih edilebilir. Neden edilebilir? Bakın, şundan dolayı edilebilir. Şuradaki cümleye bir odaklanalım mı? Scientists explain that Ebola virus is very deathful. Evet, çok ölümcül olduğunu açıkladılar. Şimdi e, scientists explained that Ebola virus was very deathful demiş olsaydı, yani çok işte ölümcül olduğunu açıkladılar deseydi, e, o zaman ölümcül olma durumu Ebola'nın geçmişte kalacak mıydı kardeşim? Kalacaktı. E, o zaman şu anda ölümcül değil anlamı çıkıyor idi. E, ama öyle bir durum söz konusu değil. Şu anda hala ölümcül. E, o zaman ne yapacağız biz burada? Ne kadar geçmişte olursa olsun bahsettiğimiz anda, cümlenin geçtiği anda hala ve hala noun clause cümlesi içerisinde, cümleci içerisinde yazılı olan ifade gerçekliğini, doğruluğunu, bilimselliğini e, koruyor ise şayet o zaman present simple tense kullanma şansınız vardır. Haberiniz olsun ki tense konusunda present simple tense'in kullanıldığı yerlerle alakalı da bir anlatım yapmıştık. Oraya da bakarsanız e, faydalı olacaktır. Tek cümle etmek gerekirse mesela yazarların ifadesi ya da efendime söyleyeyim e, şu anda hala e, geçerli olan, buraya zaten birebir uyacaktır. Geçerli olan gerçekleri anlatırken de cümlenin ana kısmı nerede olursa olsun tense olarak hop önümüzde e, present tense kullanma şansı var. Ya da yazarlar, biraz önce biraz hızlı geçtik. Yazarlar işte Winston Churchill örneğini veririm ben hep genelde sınıflarda. İşte bir kitap yazıyor. Yazdığı kitapta der ki deriz, değil mi? Adam normalde kaç yıl önce demiş bitirmiş, yazmış bitirmiş. Neden hocam past kullanamıyoruz? Ama adamın inancı, adamın biz okuduğumuzdaki o fikriyatı şu an için hala geçerli. Yani adamın fikriyatında bir değişiklik haliyle olamayacağı için genel geçer doğruluğunu korumuş oluyor. O yüzden de biz ne yapıyoruz? Present olarak kullanmaya devam ediyoruz. Peki e, neden future yok demiştik? Future olmamasının belli bir sebebi var aslında, var. Future ifadesi var ama biz buna genelde future in the past diyoruz. Yani geçmişteki gelecek şeklinde ifade edebiliyoruz. Peki nasıl? Bakın, they promised me that refugees will be protected until the border of Turkey. Evet. Bize bana söz verdiler. Neyin sözünü vermişler? Bu e, göçmenlerin, pardon göçmen diyorum yani sığınmacıların diyelim isterseniz, e, Türkiye sınırına kadar korunacaklarının sözünü verdi. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Nasıl bir durum söz konusu? Hemen isterseniz biraz daha detaylı irdileyelim. Bakın şurada adam bana söz vermiş. Doğru mu? Peki neyin sözünü vermiş? Şuradaki refugee'lerin, işte e, sığınmacıların Türkiye sınırına kadar korunacağının sözünü vermiş. E, Türk ben söz verdikleri anda bu e, kişiler Türkiye sınırındalar mıydı? Hayır. Gitmişler miydi? Hayır. E, bakalım daha Türkiye sınırına varmamışlar. E, o zaman şuralarda bir yerlerde de korunacaklarını ifade etmiş. E, bu kısım şuraya baktığınızda gelecekte kalmıyor mu? Gelecekte kalıyor. Peki sevgili arkadaşlar, şurası da now ifadesi mi? Now yani present ifade. E, present'a varamadığı için şu kısmın zaten otomatik olarak tamamı past içerisinde yer alıyor. Past içerisinde yer alırken de yani geçmişte gelecekle ilgili ifadelerimizi, ama bakın gerçek gelecekten bahsetmiyorum. Geçmişteki gelecekten bahsederken hani annem bana araba alacağını söyledi ama almadı gibi diyelim isterseniz. Ee, iki şey kullanabiliyorduk. Bir tanesi would, bir tanesi ise was were going to ifadesi idi. Bu şekilde de söylemiş olalım. Would da would ile ilgili e, modal'lar içerisinde bir ders anlatımımız var. Used to ile beraber oraya da bakabilirsiniz. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi orada vardır. Sadece geçmişteki eylemlerin, tekrar edilen eylemlerin anlatılması için ne yapılmıyor? Kullanılmıyor. iki üç tane daha kullanım yeri var sevgili arkadaşlar. Peki past'ı, e, past'ı zaten kullanabiliyoruz. Yani baktığınızda şuraları şöyle bir silelim bakalım. Şöyle bir teker teker geri alalım. Evet. Şimdi biraz fazla buhranlı oldu. Şöyle yapalım. Şimdi şurada bahsettiğimiz bir nokta var. Duymuşum. Neyi duymuşum peki? E, geçmişte başka bir şey olamaz mı? Olan bir şey duyamaz mıyım? E, duyarım. O zaman oraya da bakın ne koymuşuz? Past perfect koymuşuz. Past olsa olmaz mıydı? Olurdu sevgili arkadaşlar. Sıkıntı yok ama e, ben genelde hani past perfect kullanılabilecek olan yerlerde kullanmayı tercih ediyorum diyeyim ben size. Şimdi isterseniz bu konuyla ilgili bir iki tane örnek soru çözelim. Kaç? Tam dört tane örnek sorumuz varmış. Bunları bir göz atalım isterseniz. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum ben bunların. Bakın, some people demiş that those who nokta nokta food stamps are lazy and unmotivated. Evet, tembel ve e, motivasyon kaybına uğrayan kişiler olduğunu söylemiş. Peki kimlerin? İşte bu yemek fişleri var ya, e, yirmi otuz yıl önce Türkiye'de yaşanan durum belki de kişilerin diyor tembel ve motivasyon kaybına uğramış kişiler olduğundan bahsediyor. Peki şimdi bir göz atalım isterseniz. Neye göz atıyoruz? Şöyle hatta biraz büyütmek istiyorum ben.
Evet, şöyle biraz daha büyütelim ki daha net görmüş olalım. Şimdi bakın, bu bir tense sorusudur. Doğru. Tense sorusunu çözerken de burada da ifade edelim. Şıklar üzerinden gitmek kolay olabiliyor. Hangi durumlarda? Eğer bize ipucu verildiyse, mesela cümlenin sonunda bir ipucu verilmiş olabilir. Bir işte keyword verilmiş olabilir. Sıkıntı yok. Mesela buradaki en önemli keywordlerden bir tanesi some people ifadesidir. Çünkü some people ifadesiyle ilgili bakın arkasından ya da önünden buna dair bir kısıtlama yapılmamış. Bazı insanlar diyor. Doğru mu? Doğru. Ki çoğul ifadelerde genelde çok aşırı derece cümlenin sonunda kısıtlama yoksa present simple tense ifadesinin olması muhtemeldir. Açık söylemek lazım. Ha, present derken perfect'i de dahil edebiliriz bu listeye. Şimdi biz şu gerçeği görmediğimizi düşünüyoruz ve seçeneklerden gidiyoruz. Çünkü elimizde hiçbir ipucumuz yok. Bakın E'den başlayalım. Have believed demiş. Şimdi some people have believed that, bazı insanlar inanırlar. Those who işte received. E şimdi alan kişi diyoruz yani. Şimdi alan kişi önceden almış ama ben şimdi inanıyorum. E böyle bir durum olur mu? Hayır. Böyle bir durum olmaz. Çünkü e, inanıp almaları gerekir idi. Yani burada hadi taş çatlasın bunların yer değiştirmesi durumunu belki düşünüyorum. Olabilirdi. Artık inanmıyorlar şeklinde de bahsedilebilir. Ama olmaz sonuç olarak. Şurada E şıkkını götürebiliriz. D olur mu peki? Would ifade some people would believe. Biraz önce yukarıda bahsetmiş olduğumuz believe ifadesinde e, would believe ifadesinde hani inanırlardı. Kime? Şuna. İyi de inanırlardı dedikten sonra geçmişte zaten inanılan bir durum var. O zaman o inanılan durumun da ister istemez geçmişte olması gerektiğinden dolayı e, haliyle ne yapması lazım? Ufağından bir past buraya istemesi lazım. E bunu da kullanma şansımız yok. E zaten had had biliyorsunuz beraber yer almıyorlar idi. Believe ve will receive ifadelerine baktığımızda inandılar, şöyle olacağına inandılar. E, bu pek muhtemel değil sevgili arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, belli bazı zorlama yerlerde kullanılmadı mı kullanıldığını gördüm ama e, biz burada Ö S Y M'nin soru tarzını ve içeriklerini baz aldığımız için böyle bir kullanım söz konusu değildir diyebiliriz. Ve son olarak da tabii ki present present demiştik. Az önce anlatmış olduğumuz o e, ifadeye de uyuyor. Yani hani çoğul ifade geldiği zaman kısıtlama olmayan çoğul öznelerle beraber. Two recent United States studies demiş. Evet, iki son günlerde yapılan iki yeni e, Birleşik Devletler araştırması bize ne demiş? Roughly one in ten elderly people surveyed at least one form of elder abuse. Ee, evet demiş ki işte onda bir e, genç insanların onda biri ne olmuş? Daha yaşlıların istismarına, bu fiziksel olabilir, cinsel olabilir, psikolojik olabilir, fark etmez. İstismarına ne kalmış?
İşte ne kalmış? Bakın ne kalmış ifadesini şimdi unuttuk. Şimdi siz şu anda muhtemelen hepiniz, aa hocam şöyle maruz, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Maruz kalmıştır demiş cümlede. E peki şimdi bir bakalım isterseniz. Buldu. Neyi buldu? Kalacağını buldu. Acı çekeceğini, bundan muzdarip olacağını buldu. E kardeşim bismillahirrahmanirrahim. Daha sen bunun nasıl olacağını bulursun. Tahmin edersin. O yüzden de bunu kullanma şansı gitti. Had found would suffer gitti. Hemen eliyorum bakın. Hiç, hiç böyle şey yapmayın. Find should have suffered gitti. Olması gerektiğini ama olmadığını bulur. Olmadı. Have found were suffering gitti. Şu durumlarda were suffering kullanamıyoruz arkadaşlar. Bilimsel tekil bir tespit yapıyoruz. Yaptığını ettiğini dememiz. Yapıyor olduğu, ediyor olduğu söylenmez. Peki found ifadesi olur mu? Evet. Buldu. Neyi buldu? Daha önceden yapıldığını buldu. Olur. Sıkıntı yok. Ama şurada şayet have olsaydı o zaman bir tik tak bir başka kapı aramak zorunda kalacaktık. Peki Carol Gilligan demiş, a sociologist demiş. Bakalım, explain that boys are socialized better at work environment, better at work environment where rules run smoothly demiş. Ee, erkeklerin işte daha fazla sosyalleştiğinden bahsediyor yanlış anlamıyorsam Carol ablamız. Peki ne demiş? O da bakın önemli. Burada cevabın Ceyhan olduğunu söylüyor, görüyorsunuz. Ve şurada are ifadesiyle explain ifadesi beraber kullanılmış. Bakın bilimsel ve genel geçer doğru olduğunu hala söylediği için, bir sosyolog fikrini hala aktardığı, aktardığı için burada bir yanılsama olmasın sevgili arkadaşlar. Bakın explains demiş, will be socialized ifadesi var. E şimdi e tabi biz burada e, cevabı da vermişiz aslında yani neyse devam edelim. Şuraları biz bir karartalım gençler. Bu böyle olmayacak. Şunları şöyle biz bir silelim önce. Bunu atlamışız, kusura bakmayın. Şunu bir siyah yapalım şöyle. Daran daran. Şunu da bir siyah yapalım şöyle. Böyle aksaklıklar olabilir. Ben de diyorum ya bu ikisi beraber bir araya gelmez. Hele oruç kafa jeton yerine düştü. Evet şimdi devam edelim. Will be socialized better at work environment where rules run smoothly ifadesi var. Açıklar, yapar, eder. Yani durmadan bununla ilgili açıklama yapar. Öyle olacağını söyler. Bunlar ikisi noun clause içerisinde pek beraber tabii ki düşünülebilecek olan ifadelerdir ama bu parça içerisinde, şu context içerisinde kendilerine yer bulmuyorlar sevgili arkadaşlar. Peki has explained had been socialized olmaz. Has explained olsaydı şayet o zaman kafadan ikinci kısmın en hani şey itibariyle en iyi niyetli yaklaşımla bir past simple tense olduğunu söylememiz uygun kaçardı herhalde. C zaten doğru seçenek. E, D'ye bakalım. Had explained would be socialized. Uh-uh, gitmez. Explain olsaydı belki bir nebze gidebilir idi. Ama sonuç olarak bir taraftan da şunu söylememiz lazım.
Şuradaki ifadeyi de gözden kaçırmayacağız. Pardon, özür dilerim. Şuradaki ifadeyi de gözden kaçırmayacağız. Bakın, çünkü burada e, bir adjective clause var. Haliyle şurada bize bir başka ipucu söz konusu. Hani ben açıklamamda şunu tamamıyla göz ardı ederek bunu görmüyoruz ya. Buradakilere bakarak sadece çözmeye çalışıyoruz. Ee, bu kısma baktığımızda şurası ve şurası biraz bize sıkıntı oluşturabilir. Ama sonuç olarak işte iş çevresinde ya da iş ortamında kuralların daha yumuşak e, olduğu yerlerde e, ifadesinde burada belki yine genel geçer bir doğru olarak kabul edebiliriz burada tense uyumsuzluğunu. Ama gene de bu sefer kendi içlerinde bir uyumsuzluk söz konusudur. Şuraya baktığımızda çünkü hani açıkladı, olacağını açıkladı. E gene olacağını açıklama şansı yok. E, must have explained ne yapmış olmalı, açıklamış olmalı. Were socialized. Burada da yapmış olmak zorunda e, olduğuna ifadesini klik içerisinde, parantez içerisinde veren ya da onu bu zorunluluğa iten herhangi ya da zorunluluk diyorum, özür dilerim. Bu kesinliğe iten herhangi bir açıklama söz konusu değil. Sokrat'a bakalım. Sokrat ne demiş bakın. Sokrat bir kere must have said demiş. Bakın had said demiş. Was saying, bunu atalım arkadaşlar. Has said demiş. Hop, bunu da atalım arkadaşlar. İşte atalım ama bunların hepsi sarı sarı olacak. Ondan sonra ortalık kaynayacak. Evet. Şimdi şunu atmıştık bir. Doğru mu? Doğru. Sonra ım, şunu da atmıştık. Was saying olmaz. Çünkü dedi etti şeklinde ifade etmemiz çok daha doğru olur. Demiş, şunu da şunu ne yapabiliriz? Demiştir. Ne demiştir? Şöyle şöyle olacağı demiştir. Hayır. Bakın, demiştir dedikten sonra Sokrat'ın bu düşünceleri hala var. Yani biz az önce bir yazarın kitabının yazdığından bahsetmiştik ya hatırlarsanız. Şu anda da Sokrat dedi. Sokrat dediyse bahsettiği görüşü hala kendi içerisinde geçerliliğini devam ettiriyordur. O yüzden şu kısmın, yani ünlü düşünürlerle ilgili ifadelerde yer alan noun clause ifadeleri genel itibariyle present simple tense'te kendisine yer bulur. O da gördüğünüz üzere tabii ki sadece Edirne şıkkında var sevgili arkadaşlar diyelim. İşte gördüğünüz üzere yani e, tense uyumlarında aramamız gereken noktalar üç aşağı beş yukarı bunlar. Hemen hemen hepsi birbirleriyle uyum sağlıyor. Tek sıkıntımız bizim belki de burada dikkat edeceğimiz şey, ünlü düşünürlerin, kişilerin ya da genel geçer doğru olan bilimsel gerçekliklerin de past bir main clause ifadesi içerisinde kendilerine present olarak yer bulabileceklerini e, görmek olacaktır diyelim e, ve diğer bölümle devam edelim.